Arkadaşlar Sahi Sohbet 1. bölüm. Sevgili Emre Baş.
Oo, ilk konuk ben miyim?
İlk konuk sensin reis.
Adamsın.
Senin YouTube'a dönüş videon da ilk. Burada mıydı? Geçen öyle bir şey söyledin.
Şöyle ilk antrenman videosu diyebiliriz onun.
Onun bir ilki var. Ha, ilk antrenman videosu.
Aynen. İlk antrenman videom, benim şu anki kanalın ilk antrenman videosu bu salondaydı.
Çok sevindim.
Aynen.
Biz de böyle bir sahi sohbet, kısa bazı sorular soracağız sevgili Emre Baş'a. Bunun ilk konuğu da sen oldun reis. Çok da mutlu oldum.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Şimdi hemen hazırsan sana birkaç soru hazırladım.
Tabii.
8-10. Cevaplamayabilirsin bu arada. <laughs> Soruları ben böyle bayağı kafama göre.
Ben bu arada bilmiyorum soruları. <laughs> İlk defa duyacağım.
Evet, göstermedim sürpriz olsun diye. Çok da vakit alacak bir şey değil zaten. Şimdi bundan bahsetmek ister misin bilmiyorum. Yakın zamanda bir rahatsızlığın oldu ya, kendi kanalında da paylaştın.
Evet.
Şu an her şey yolunda mı?
Şu an yolunda. Rahatsızlık olarak da şöyle, yani bu hep şeyden zannediyorlar. Steroidden, dopingden, bunlardan kaynaklı zannediyorlar ama değil.
Evet.
5 yaşındaki çocuğun da, 60 yaşındaki amcanın da başına gelebilecek bir şey bu.
Hı hı.
Biliyorsun zaten koronavirüsü, bilmem ne virüsü, bir sürü virüs var ya.
Biliyorum. Evet, evet.
İşte o dönem hasta olmuşum, virüs kapmışım. İşte nasıl oluyor? Ben kabacasını söyleyeyim de bilimsel olarak ben bunu hani anlatabilecek biri değilim tabii.
Hı hı.
Kalp iltihabı çekiyor. Yani vücut iltihaplanıyor. CRP oranı çok yüksek. Kalp de iltihabı çekiyor. Yani kalp kası iltihaplanması deniyor zaten. Miyokardit diye bir hastalık. Onu geçirdik. Bir gün yoğun bakımda kaldım.
Hmm.
Sonra normal çıktım Allah'a şükür. Bir şeyim yoktu.
Çok şükür.
Sonra bir ay sonrasında tekrar kontrole gittim. Yine testler yapıldı. Bir şey yoktu. İşte 6 ay boyunca normalde spor yasak ve ilaç tedavisi. Hani spor da yasak normalde tekrarlamasın diye.
Hı hı.
Ben 2 ay spor yapmadım. 2 aydır yapıyorum.
Yapıyorsun.
Totalde 4 ay oldu.
<laughs>
<laughs> Ama işte sıkıldım, ne yapayım ya.
Ama iyisin, bir şey hissetmiyor ya.
Ama mesela yarış hazırlığına başlamak için biraz 2 ay daha bekleyeceğim. 6 ay tamamlansın, ayıktım mı demek istedim.
Hmm. Anladım, anladım. Zaten onu soracaktım.
Ondan sonra
Yakında bir yarış planı var mı? Yok.
şöyle 2 ay sonra falan, tabii Allah nasip ederse, durumlar müsait olursa tabii ki de yarışmak istiyorum. Ama buna da muhtemelen Ramazan'da ya da Ramazan çıkışı startımı veririm.
Hmm.
Senenin sonunda yarışırım diye düşündüm.
Anladım.
Ya da biraz daha erken başlayabilirim. Erken başlarsam da senenin ortalarında işte Temmuz gibi falan yarışmalar var. Belki onlar olabilir. O da bakalım. Nasip ya.
İnşallah biz bekliyoruz reis.
Nasip. Sen de yarışacaksın bu arada.
Ben yarışacağım. Ben de sene sonu bu arada.
Sene sonu.
Evet. Böyle benim bir engelim yok. Şu an off sezon takılıyorum.
Ben de öyle. Ben normal insanım zaten şu an.
Sene sonu.
Normal insana döndüm.
Benim seni Macaristan'a götürme gibi bir planım var.
Macaristan'da yarışmalar var bu arada. Fit Paradise diye.
Ama ben seni powerlifting yarışmasına götürmek istiyorum. Only bench.
Beni gaza getirme.
Bak madalya alırsın biliyor musun?
Beni gaza getirme.
Bak Allah belamı versin alırsın.
<laughs> Beni gaza getirme reis.
Maksat biliyorsun hani hem madalya alalım hem de bir Macaristan turu yapalım eşlerimizle.
Kendine arkadaş <laughs> Vlog çekelim ama.
<laughs>
<laughs> Sarar bu arada.
Ya çok iyi ya. Geleyim mi ben de? Olur olur reis vallahi zaten yoksa nasıl çekeceğiz ama.
<laughs>
<laughs> Reis geçen videoda izledim. Harun abi bahsediyor. Şu bıçağını satıp yarışma olayı var ya.
Aa, o çok eski bir olaydır.
Hani sen biraz şimdi anlattın ama çok merak ediyorum.
Çok eski bir olaydır. Tabii ilk yarışma hazırlığına başlayacağım ama şöyle 2018.
Sene kaç?
Eski lan bayağı.
2018'in başı öyle söyleyeyim.
Evet.
Yani 2017'den çıkmışız daha yeni. O zaman da deli gibi CS oynuyorum tabii. Yarışma, bak yarışmanın Y'sini bilmem. Hani vücuda boyanı, o hiçbir şey bilmiyorum o zaman. Öyle söyleyeyim. Hani boyanmış insan bir kere görmüştüm hayatımda. Dedim bu ne, ne yapmış kendine falan hani.
E peki bu kadar şeyken nasıl esti bir anda ben yarışacağım?
Ya işte bana etrafından yarış iyisin, genetiğin iyi falan filan diyorlardı.
Eyvallah.
Bir de Fatih Hoca vardı sağ olsun. Geldi bana işte baktı. Dedi ne yapıyorsun sen? Hani natural misin ayağı? <laughs> Anladın mı?
Ha, evet. <laughs>
<laughs> Dedi hocam hani bir şey yok. Çok iyisin oğlum, yarışsan süper olur falan filan dedi. Şimdi iyi bir isimden bunu duyunca, hani yüksek bir isimden bunu duyunca bir götüm kalkıyor.
Eyvallah.
Ondan sonra ben de yapıştım Fatih Hoca. Hocam dedim yarıştır beni. <laughs> Madem bunu söyledi kaçışın yok. Yarıştır beni. Öyle böyle o gün işte yarışma hazırlığına başlayacağız. Para yok moruk. Şimdi biliyorsun yarışma masraflı.
Hmm, biliyorum.
İlacı var, beslenmesi, cartı curtu. O zaman iyi bir bıçağım vardı benim. Para biriktirip falan böyle almıştım cart curt. Karambit lor. Bilenler bilir. Şu anki piyasası 40 bin 50 bin lira vardır.
Şöyle dönen değil mi?
Aynen şöyle tutuyorsun.
Ha, tamam.
Şöyle karambit ayıktın.
Tamam, bizim Hasan'dakinden.
O çok benziyor karambite, o karambit değil.
Tamam. Ha, daha üstü senin dediğin.
O tabii tabii. O karambite çok benziyor, o değil karambit.
Hmm.
O talon. O zaman 1650 TL'ye satmıştım moruk. Şu an 40-50 bin lira var öyle söyleyeyim.
2018'de
Tabii. O zaman 1650 TL'ye satıp küre girmiştim. İlk yarışmamda da zaten Türkiye'de derece yaptım. Ben milli takım. Orada da ikinci oldum dünya şampiyonasında.
maşallah.
Öyle serüven başladı.
Çok değerli bir hikaye bu arada bu ha.
Kesinlikle yani çok enteresan bir hikaye aynı zamanda.
Evet, enteresan da bir hikaye.
Yani çok enteresan bir hikaye.
Ben bundan önce bıçakların bu kadar değerli şeyler olduğunu bilmiyordum yani.
Tabii tabii.
Bunu duyunca bayağı şok oldum yani.
Sadece bıçaklar değil, yani mesela başka silahların skinleri de var mesela böyle.
Dünya para eden böyle.
Tabii tabii 40-50 bin lira olanlar. Mesela Dragon Lore var, 100 bin lira vardır şu an en az.
Vay be. Bu şansa mı çıkıyor bu arada?
Ya bunu kasa açıp çıkartıyorlar.
Kasa açıp.
Ama bunların piyasada tabii kasa açıp çıkartıyorlar.
Kumar gibi bir şey bu o zaman ya.
Ama şöyle bir şey var. Bunun ticaretini de yapıyorlar moruk.
Ha, al sat.
Tabii alsat yapıyorlar. Yani mesela çok büyük bir pazar var.
Hmm.
Aşırı büyük bir pazar var Steam'de, şeyde, CS'de.
Beni de aldın içeriye bakalım. <laughs>
Dün CS oynuyoruz. Bana şey diyor, oğlum sizin silahlar renkli, benimkisi niye düz diyor. <laughs> Bizim Ömer <laughs> hemen Talha'ya bir iki tane skin attı.
Çocuk sevindirir gibi <laughs> bana verdi, silah verdi.
Yerden silah düşürüyoruz renkli, hemen Talha'ya atıyor.
<laughs> Çok iyi ya.
<laughs>
Araya gireceğim bu arada, şey diyeceğim. Counter Strike 2'de en büyük satış AK-47 Blue Game 1 milyon doların üstünde.
Ananın tövbe
Evet.
Milyon dolar.
Kanka bu arada hani milyon dolarları geçen envanterler var.
yarabbi ya.
Hani envanter dizmiş adam, anladın mı demek istedim?
Anladım.
Envanterin değeri 10 milyon dolar falan böyle çok enteresan enteresan şeyler var. O bir ara şeyde var, şimdi bilmiyorum o kadar var mıdır da. Hani biriktiriyorlar mı? Ticaretini yapıyorlar bildiğin ya. Çok enteresan ya.
Çok acayip ya.
Neymar. Çok büyük CS oyuncusu.
Neymar'da bir envanter var.
Şaka yapıyorsun.
Üf.
Vay ipne, CS'ci miymiş?
Bak milyon dolarlık envanteri var onun net.
Evet, evet.
Bak her şeyi var.
Vay göt.
Fena CS oynuyor bu arada fena.
Acayip
Harbi mi?
Çok iyi oynuyor.
iyi CS oyuncusu.
Vay lan, hiç bilmiyordum ama.
Neymar CS yaz. Bir oynayışına bak.
Tabii tabii. Onun bir klipleri var. Tabii tabii.
Allah Allah ya.
En son Vertigo'da bir tane, sen izledin mi onu?
Onu tam izlemedim.
Aşağı atlarken adam onun peşinden koşuyor. Bu aşağı atlıyor. Aşağı atlayınca ölüyorsun ya orada.
Aha.
Boşluğa. Düşerken AWP ile no scope atıyor adama falan böyle.
Siktir. Vay çok iyiymiş la.
Tabii enteresan.
Neymar'a bak. Vay ipne, eli gibi, şey ayağı gibi eli de çalışıyor.
<laughs>
Kanka evlisin.
Çok şükür.
Biz şimdi yeni tanıştık da ben de evliyim biliyorsun. Evlilik nasıl gidiyor? Bir. İkincisi evliliği sevgili genç kardeşlerimize tavsiye eder misin?
Birincisi evlilik, Rabbime sonsuz kez şükürler olsun, çok güzel gidiyor.
Allah'a şükür.
Ama buradan ikinci soruna geçmeden hemen şunu belirtmek istiyorum. Hayatta hiçbir şey toz pembe değil. Hiçbir şey sosyal medyada gördüğünüz gibi değil. Bir şeyler iyi yaşanıyorsa bunun altında da iyi yaşamak için çok büyük çabalanmışlıklar var diyeyim. Öyle söyleyeyim. Tabii bir yerlere gel mesela bir başarıyı yaşıyorsan hani o cefayı sen çekmişsindir.
Hı hı.
Öyle değil mi?
Evet, evet.
İşte evlilik sürecinde olsun hani birikimler, işte tartışmalar biz yapmıyor muyuz? Yapıyoruz tabii ki de.
Mutlaka.
Bu herkes olur. Yani kimsenin annesi babası, anneniz babanız en basitinden tartışmıyor mu yani, anladın mı hani demek istediğim?
Anladım.
Yani evliliğin içinde her şey olabilir. Mevzu sevgi, saygı. Onu yakaladıktan sonra mizacınızla uyuşuyorsa, birbirinize anlayış gösterebiliyorsanız ve birbirinizi tamamlıyorsanız, eksiklerinizi tamamlayabiliyorsanız mutlu bir evliliğiniz olur. Bir ikincisi tavsiye ediyorum %100.
Çok hayata dair konuştum bu arada reis.
%100.
Tam gerçekçi konuştum vallahi.
Oldu mu?
Vallahi amına koyayım helal olsun ya.
Sorunu güzel yanıtladım mı?
İşte böyle gerçekçi adamlara bayılıyorum, anladın mı?
Evlilik adamı düzene sokar derler. Öyle bir laf vardır.
Ya ben mesela kendi adıma konuşayım. Ben zaten düzenli bir adamdım. Tabii evlenince daha da bir direkt askeri sisteme geçiyorsun. <laughs> Anladın mı?
<laughs> Geçiriyorlar mı?
<laughs> Bak ben kendimi temiz zannediyordum.
Ha eyvallah.
Ta ki Sena'yla aynı evde yaşayana kadar. <laughs> Anladın mı?
Çok iyi.
Allah başımızdan eksik etmesin onları.
Aa, çok amin.
Amin cümleten.
Ben evlendiğimden sonra 140 oldum biliyor musun reis?
Kaçtın?
Yani 118'dim evlenmeden önce. Sürekli önüme güzel yemek geliyor. Ben de yiyorum. Sonra 400'de kalkıyor, 140'da oluyor.
O çok iyi bir şey. O çok iyi bir şey.
<laughs> Anladın mı ya?
Bu arada şöyle bir şey var. Ben yarışmalara ara vermiştim.
Evet.
Evlendikten sonra tekrardan yarışmaya başladım.
Sorma ya. Geçen sushi yedin. Ya var ya reis.
Tabii.
Ben var ya Sena yapıyor, Melisa'ya gönderiyorum. Sena yapıyor, <laughs> Melisa'ya gönderiyorum.
Sen de nefes abi.
<laughs> Çok güzeldi ya. Nasıl? Keyifli değil mi?
Güzel ya.
Güzel yemekler.
Güzel moruk.
Güzel yemek yapıyor mu?
Yapıyor Allah'a var.
Yapıyor değil mi? Yani biz görüyoruz, çok harika görünüyor çünkü.
Yapıyor bak. Yapıyor Allah'a var yani. Ben hatta ona diyorum arada. Harcanıyorsun.
Reis, şimdi ben minik bir diyete girdim ya biliyorsun, bayağı mızmızlanıyorum.
Tamam.
Ben sana şeyi sormak istiyorum.
Evet.
Diyette seni en çok zorlayan şey neydi ya? Bunu ben senden faydalanmak adına soruyorum bu arada.
Rutinin kayması diyebilirim ya.
Rutinin kayması ne demek?
O biraz daha ileri bir şey. Yani şöyle. Beni en çok zorlayan şey rutinimi uygulayamıyor olmak. Yani mesela atıyorum bir öğünü yarım saat geçirdiysem bitti o gün benim için. Öyle kötüydü benim için. Hani çok aynen hani saat saatine uyamamak kötüydü.
Anladım. Moral. Anladım.
En çok zorlayan şeylerden biri buydu. Bir de kanka fiziksel bir işin varsa ekstradan bu. Mesela ders veriyorsun.
Evet.
Bu zor.
Evet.
Bu zor. Yani diyetten daha zor bence.
Zor değil mi?
Tabii.
Ya bir de mesela şöyle oluyor.
Çünkü diyete alışıyorsun bak. Bir haftadır yapıyorsun, sana zor geliyordur. Ama alışıyorsun kanka.
Evet, bir de mesela şey gerçekten alıştıktan sonra mesela böyle şeker isteğin falan azalıyor.
Evet ve mesela şunu söyleyeyim sana. Sen 6000'den 2000'e düştün ya bir anda kalori olarak.
Evet. Evet.
6000'den 5000'e düşüp 1000 ufak ufak düşsen hiçbir şey hissetmezdin. Onu da söyleyeyim sana tabii.
Öyle mi?
Kesinlikle.
Ya şey çok yorucu oluyor mesela sabah kalkıyorum, yumurtamı yiyorum, tamam ders veriyorum falan. Antrenmana başlayacağım ya. Ya o gelmiyor, anladın mı? Hani o...
Ben öyle zamanlarda top musun diyorum kendime. Giriyorum.
O zaman ben öyle durumlarda seni bir arayayım.
Ha, delikanlı adam basar moruk hesabı.
Sen bana de ki amına... He, sen bana bir iki bir şey söyle. <laughs> Ben burayı dağıtayım komple amına.
<laughs>
<laughs>
Dağıtıyor zaten.
Öyle sinirleniyordum bazen kendime. Kardiyo yapacağım, yapasım yok ama. Bacağım gitmiyor ama yavrum çok düşük yani. Öyle şu an gitmiyor, harbi bacağım gitmiyor. Ama yapmam lazım. Oğlum diyor, salak mısın lan? Çık şu bisiklete, yap. Yani kendimi azarlayıp kendimi şey yapıyorum, anladın mı?
Çok iyi ya. Kral ya. Kral sen rekabetçi birisin.
Yani.
Neden powerlifting olmadı?
Ben powerlifting'in P'sini bilmiyordum moruk. Ben eskiden dövüşüyordum.
Bilmiyordum. Tam onu biliyorum.
Dövüşçüydüm. Şöyle söyleyeyim ben sana. Dayımdan ne gördüysem ben onu yaptım öyle söyleyeyim. O eskiden dövüşçüymüş, sonra bodybuilding'e geçmiş. Ben dövüşüyordum. Dövüş kariyerim bitince de onu görerek bodybuilding'e geçtim. Yani yoksa bodybuilding'in B'sini de bilmezdim. Bench press'in B'sini de bilmezdim. Dövüşürken çünkü bunları yapmıyorduk biz.
Doğru.
Veya powerlifting'i zaten ben vücut geliştirmeye başladıktan çok sonra öğrendim böyle bir spor olduğunu.
Evet, evet.
Yani bilmiyordum yani.
Evet, evet.
Sırf ağırlık kaldırılan.
Öyleydi zaten. Doğru söylüyorsun bu arada. Kimse bilmiyordu yani.
Bilmiyordum. Ama mesela powerlifting bence çok zevkli.
Çok zevkli.
Ama şöyle yani mesela en başta ikisini de çok iyi biliyor olup birini seçecek olsam yine bodybuilding'i seçerdim. Çünkü bacağımda platin var zaten, squat yapamayacağım. Deadlift'i de etkileyecek. Bir bench yapabiliyorsun. O da çok sarmaz muhtemelen.
Sarıyor biliyor musun? Bak sen gel beni dinle.
Bench sarıyor bu arada.
Macaristan'a reis gücün de var.
Gücün varsa ama. Gücün varken sarıyor.
Madalya da alırız.
Ya beni gaza getirme oğlum ya.
Macaristan'da turlarız.
Beni gaza getirme moruk ya.
Şimdi orada mesela gitsek, hani Göktuğ'u da kandırsak örnek veriyorum. Gelse o da deadlift'e yarışsa, üçümüz de madalyayla dönsek nasıl? Hani şunu düşünsene ya, adam bodybuildingçi, pro kartı var. Gidiyor bench press'te madalya alıp geliyor.
Turan Birliği var.
Ve şu anki o gücüyle hani döndüğünde daha da güçlü olacak. Çok büyük şans var. Ben biliyorum kimin neler kaldırdığını.
Bu bizi bozar ama.
Nasıl bozar?
Sırf ona yönelik çalışacaksın.
Yok gerek yok ya. Git yine 200 bench yap. Zaten sen kuru diyet haline yaptın 200 bench'i. Doğru değil mi?
Benim kilomdakiler atamıyor mu moruk onu?
Atıyor da reis derece alıyorsun, onu sana söylüyorum. En kötü ilk üçün var senin yani. Ben biliyorum sayıları.
Yok artık.
Yok artık değil, biliyorum. Ben boşa mı sen benim o kadar dikkatimi çektin ya? Dedim bu adam bu kiloda bu yağ oranında nasıl 200 atıyor? Bir de öyle tempolu falan. Hani tam benim sevdiğim tarzda, anladın mı?
Negatifi tuttuk. Adeleyi hissetmeye çalıştık.
Yani Adele'yi hissediyor 200 kiloyla. Müthiş.
Yok ya, o çok enteresan, acayip bir video.
Arkadaşlar lütfen yoruma yazın. Özellikle bizim camiamız.
Ya beni gaza getirmeyin oğlum bak ben hemen manipüle oluyorum ya.
<laughs> Bu <laughs> adamı Macaristan'da yarışa götürelim.
<laughs>
Eğer Macaristan'da yarışa giderse bu videoyu koyacağım bu sahne. Sonra da Macaristan'daki sahnesi.
Evet evet. Ben kademeli kademeli şu an planladım.
O ben o sizin dalgadan giymem moruk ya. <laughs> Özür dilerim buradan powerlifting camiasından da.
Kanka gözünü seveyim ya. Kanka
Kanka yani her şey neyse.
çok çok kötü söyledi şu anda.
Ya, evet sen bir üzüldün.
Ama Emre şort giyiyor değil mi?
Evet.
Ama bizde şeydi yok.
Tamam. Tam pardon kanka, ben şey sandım.
Ha, siz tulum giyiyordunuz değil mi?
Doğru. Şorta göre.
Tight.
Ya tulum giyiyor. Tight deme oğlum.
Tight giyiyorsun.
Ne tight amına koyayım.
<laughs> Nike Pro. <laughs>
<laughs> Nike Pro diyor ya. Yok kanka sadece dar biraz.
Yok lan makara yapıyorum, güzel bence.
Dar biraz, dar biraz. Tamam doğru, güzel değil. Ben de hani her şey ortada hoş olmuyor da herkesin içinde inan hiç sırıtmıyorsun.
Herkes öyle.
Herkes öyle çünkü.
Doğru.
Yani reis şeyi çok merak ediyorum. Şimdi ben de mesela bazen rekor kırdığımda falan arkasındaki hisler var ya. Ben şimdi videoyu izleyince oradaki duygu aktarımı oluyor. Pro kartı aldıktan sonra nasıl hissettin? Orada bir duygu boşalması oldu falan.
Ya onu anlatabilir miyim bilmiyorum da moruk.
Değil mi?
Şöyle uğraştım.
Çok orada bir duygusal sahne oldu.
Çok uğraştım. Ve şöyle de bir şey var. Yani bunu ben böyle düşünüyorum. Birisi başka düşünebilir ama mesela açsınlar abi. Benim Rusya'daki overall formuma baksınlar. Bir de overall şampiyon olanın formuna baksınlar. Tamam mı? Karşılaştırsınlar bir bizi. Orada benim hak ettiğimi herkes söyler.
Hmm.
%99'u söyler, %1 de beni sevmiyordur. Öyle söyleyeyim sana.
Anladım.
Anladın mı? O bile söyler içinden ama.
Anladım.
Benim kazandığım. Mesela orada alamadım ilk yarışımda. Yani ilk NPC yarışımda. Çok büyük bir ukdeydi orada benim için. Ama ben söylemedim hakkım yendi falan. Böyle şeylerin arkasına sığınacak biri değilim çünkü. Çünkü alacağımı biliyordum ileride. Yarıştım yarıştım lan gelmiyor. Sürekli overall'da ikinci oluyoruz falan. Hani anladın mı?
Hmm.
Şampiyon oluyorum.
Kaç kere ikinci oldun?
Overall'da mı? İki kere ikinci oldum, bir kere üçüncü oldum overall'da. Ama hep sikletimi kazanıyorum yani öyle düşün.
Tamam, anladım.
Artık şey oldu yani.
İnat gibi bir şey oldu.
Tabii ben artık bu Romanya'da yarışmayacaktım normalde.
Hmm.
Hani sinirlendim artık yani bir de baskı hissediyorum. Hani insanlar artık şey demeye başladı. En son overall ikincisi olduktan sonra. Senden olmuyor hadi bırak falan.
Kim diyor ya onu?
Yani sosyal medyada söylediler işte böyle.
Ha, siktir ya.
Ben hani az da olsa gözüne batıyor insanın.
E doğru doğru.
Bir de o kafada, o yağ oranında insan üzülüyor.
Haklısın haklısın.
Tabii bunlar olunca üst üste öyle bir başarı da gelince ki benim sikletim de zordu bakma.
Hı hı.
Öyle bir başarı da gelince iyi oldu moruk. Yani çok farklı bir isim moruk ya. Nasıl anlatabilirim ki ben sana bunu ya?
Prokartı koydum buraya, yemek yiyorsun falan.
Vallahi çok farklı. Bir daha mesela böyle mutlu olacağım ne zaman olabilir? Çocuğum olursa belki bir daha böyle mutlu olurum öyle söyleyeyim yani.
Ya ben özetle eşinle olan video zaten her şeyi anlatıyor. Nasıl, neler hissettiğini
Evet ya.
Ya bir de mesela bak şöyle bir şey de var.
zaten.
Zaten kendimden çok, bak kendimi boş verdim kanka tamam mı? Kendimden çok sosyal medyaya karşı bir... Lan bütün süreci göstermişsin. Sonunda kazanamayınca kötü oluyorsun anladın mı demek istediğim?
Doğru doğru, haklısın ya, ben anlıyorum.
Ya çünkü bir açıklama yapma gereği duyuyorsun.
Evet.
Ama şey de diyemiyorsun hani, yani ben daha iyiydim de diyemiyorsun, öyle bir şey de yok. Geçirmişsin çünkü yani bitmiş gitmiş. Bir de Sena yanımda sürekli kız diyetimi çekiyor, suratımı çekiyor anladın mı hani?
Hmm.
Hani ona karşı kötü bir şeyim olmasa da sonuçta evde suskun bir adam var anladın mı? Sürekli susuyorsun. Bu süreçleri hep geçirdikten sonra da bir anda aha bitti tamam. Ya şimdi bir de şöyle bir şey var. Pro kartı aldık ya. Pro Show'da hani ilk 5'e giremesek dahi yani çok sıkıntı yok. Neden? Abi herkes pro.
Anladım.
Olmayabilir. Bunda olmaz, bir sonrakinde olur. Ama orada o kadar streslik bir şey yok.
Anladım anladım.
Ama pro kart bir gelmedi anladın mı demek istediğimi?
Anladım anladım. Çok iyi anladım.
Sürekli masraf, vize derdi. Ben mesela son yarışmada vizeyi alamadım moruk. Vizesiz gittim ben yani. Şöyle gittim. Yunanistan'dan tek girişlik vize verdiler bana. Allah'ım dedim sen yardım et. Romanya'ya uçak aldım. Normalde Yunan'a girip oradan gitmek lazım ya. Romanya'ya uçak aldım. Gittik. Giderken bayağı sıkıntı yaptılar uçağa binerken. Dedim ben milli sporcuyum. Nasıl yardırıyorum ama?
Vay be, helal olsun. Ben cesaret edemezdim ha böyle bir şeye.
Tabii hani artık yani başka çarem yok ama öyle düşün.
O an gözün hiçbir şey görmüyor gerçekten.
Ha, ben diyorum.
Bu şey olmuş ya. Gemileri yakmış gitmiş adam.
Evet evet. Ben milli sporcuyum hani beni götürün. Diyorlar seni oradan deporta geri yollarlar diyorlar. Romanya'dan hani biz buradan götürürüz. Tamam diyorum yollasınlar. Okey okey yolla. Gittik Romanya'ya. Lan orada da polisler Türkleri tutuyor bir 25-30 dakika tamam mı? Hani bir tanesini deport ettiler gördüm. Bir tanesini ettiler. Bazılarını çok uğraştırdılar falan. Ben seçtim orada şimdi hangisi daha güler yüzlü. <laughs> Tamam mı?
<laughs> Bekliyorum, salağa yatıyorum, tamam mı?
<laughs> Çok iyi.
Gittim hemen enerji falan filan. O mo falan filan böyle bir de atlet giymiştim. Gözüküyor vücut geliştirmecimiz falan diyor.
Adele var.
İngilizce konuşuyoruz orada da. İşte evet işte ülkenize geldim, burada yarışma var ona katılacağım inşallah falan filan diyorum. O mo sohbet muhabbeti açtı. Sonra pasaportu bir açtı, yüzü düştü lavuğun, tamam mı? Böyle baktı gitti. Aldı pasaportu gitti falan. Başkasını çağırdı geldi böyle. Dedi işte hani anlaşıyor, konuşuyorlar aralarında hani niye böyle gelmiş? Böyle gelme imkanı falan var mı? Ben şey diyeceğim. Şimdi Schengen'im var ya, benim yasal olarak girme hakkım var diyeceğim. Ben kendimi ona şartlamışım. Anladın mı? Hani kavga edeceğim orada yani. Ben kendimi kavgaya şartladım o an. Allah'a şükür öyle bir şey yapmadılar. Tık koydu geç.
Şaka yapıyorsun ya.
Ha, bayağı muhabbet etmiştik ama.
Var ya Allah yürü ya kulum demiş biliyor musun?
Evet, Allah yürü ya kulum dedi. Ben mesela yarıştan sonra direkt Sena yayın açmış, ben onun farkında değilim. Ondan sonra söyledi yayını. Kanka nasip ya bak, nasibinde varsa o şeyi yaşıyorsun. Ama tevekkül. İlk yapacaksın, uğraşacaksın. Hani bırakırsan olmaz zaten. Anladın mı? Ama uğraşmadan, uğraştıktan sonra olmuyorsa nasip değildir. Onda da sıkıntı yok. Mesela ben 4 tane NPC yaptım, olmadı. 5. de oldu. Demek ki nasibim oymuş. Ama çok güzel bir zafer elde ettim. Olimpiya amatör hani bayağı prestijli bir yarışmaydı yani.
Bu hikayeyi bilmiyordum. Daha önce bir yerde anlattın mı bunu?
Bu kadar detaylı anlattım mı bilmiyorum.
Ya var ya ben şu an bayağı etkilendim. Yani inanmışlığa bakar mısın?
Ben kesinlikle, ben şu an mesela şu Emre'nin Pro kartı aldığı anda ne yaşadığını şöyle tavsiye ederim.
Daha anlamlı oldu değil mi?
Tüm süreci Pro kartı eline aldığında
Daha da detayları var aslında da ben hani bunları şey yapmadım. Mesela son paramızla gittik. Bak para yok, borç içindeyiz. Öyle gittik, öyle söyleyeyim sana. Mesela o dönem eve giriştik.
Evet, evet.
Anladın mı demek istedim? Yarışmaya iki hafta var. Ben evi görmedim bile bak. Ben eve gitmedim. Hani Sena'yla kayınpederim sağ olsun. Gittiler o işi hallettiler. Hani bayağı borca girdim. Kanka son paramızla gittik, öyle söyleyeyim sana.
Vay be.
Yani borca gittik bayağı, hani her şey o yüzden tıkırında oldu çok şükür.
Şu an o videodaki sahne benim için çok daha anlamlı oldu bu hikayeyi bilince.
O yüzden mesela ben normalde ağlayacak bir adam değilim oğlum.
<laughs> Ya reis ağlamanın öyle bir şeyi yok ki ya, gözünü seveyim.
Ben ağlamam kolay kolay yani.
süreç önünden kartı eline aldığın gibi, sürecin böyle gözünün önünden film şeridi gibi geçti değil mi bir anda?
Yani ağlanır abi.
O an bende yok kanka.
Vallahi.
Yok yani. Ya bir tek orada şey, kendimi şartlamıştım. Hani kazansam da kaybetsem de şükredeceğim diye.
Anladım.
Ya içimden şükrettim. O var.
Çok özür dilerim.
Onu hatırlıyorum sadece.
Reis bunlara istersen hızlı cevap ver.
Tamam.
Koçla çalışmıyorsun. Tüm sürecini kendin planladın.
Evet. Kendim kanka.
Bu beni çok şaşırttı bu arada. Yani Prokart'ı kendin aldın yani.
Kolay değil evet. Ama böyle mutluyum yani.
Kolay.
Nasıl mutluysam öyle ilerlemek istedim.
Ya bu senin çok deneyimli ve tecrübeli ve bilgili biri olduğunu gösterir.
Yani bence zaten yani insan kendine de yetebilmeli bir yerde.
Bodybuilding için söylüyorum yani.
Yani tabii ki bu koçla çalışmayacağım anlamına gelmiyor.
Ama sen profesyonel, evet profesyonel bir adamsın yani.
Çünkü evet ama hani buraya kadar kendime yeteceğimi zaten düşünüyordum. Bundan sonrasında yine bir iki denemem olur. Baktım olmuyor. Koçla da çalışırım. O sıkıntı yok benim için. Yani bu gocunmam bundan.
Anladım.
Ama ben mutlu olduğum şekilde ilerliyorum. Ben mesela Sena da görüyor. Gören gözüm o da aynı zamanda. İşte atıyorum Göktuğ'la görüşüyoruz. O bana yorumluyor. Yani objektifler Allah'a şükür.
Evet.
Hani o yüzden çok sıkıntı yaşamadım ya.
Evet.
Hani kendi başıma ilerleyebildim.
İnanılmaz bu. Kanka bu Göktuğ'un zorbalığı hakkında ne düşünüyorsun? Son videonu izledim. Ben de oradaydım ya. Bayağı yorum atmışlar.
Çok zorba bir insan.
Evet.
Ya bu arada şimdi arkadaşlar arasında olur.
Evet.
Makara koyar. Bunlar zaten birbirimizi sevmesek, şey yapmasak böyle olmaz. Aramızdaki saygı da sonsuz, o da ayrı mesele. Onlar işin şakası. Tabii dayağımı da yiyecek. O da ayrı mesele. Ha, o da ayrı mesele.
Şey çok komik. Şurada bir şaka yapıyor. Sonra kaçıyor kocaman adam.
<laughs> Şey gibi, canavar gibi kaçıyor.
<laughs> Orası daha komik.
<laughs> Çok komik ya.
Ya o videoda o şakaya gülmedim de onun kaçışı, o sehpadan kalkışı daha komikti ama.
Seviyorum onu ya. <laughs>
Biz ona bir şey yapalım.
Tufaya düşürelim onu.
Tufaya düşürelim.
Olur.
Buraya şimdi haftaya gelecek ya, ya da haftaya olmak zorunda değil.
Aynen.
Bir ara biz de ona zorbalığının cevabını verelim.
Aynen. Onu kendine getirelim.
Evet. Özellikle de boyuyla ilgili. Sürekli boyuyla şaka yapıyor ya.
Bak orada şey yapamadı, tek bacak squat yapamadı, bana şuraya dokun diyor. <laughs> Sanki boyum ben belirliyorum arasını zaten. <laughs>
Ya hayır bu da şey ya, Allah vergisini çok kötüye kullanmak, anladın mı? Gel sen de buraya dokun. <laughs> Ya ulan ya çok komik ama çok eğlenceli bu arada.
Evet.
Son olarak CS'de aranıza katıldım. Bu arada biliyorsunuz.
Duyuyordur zaten.
Evet. Son zamanlarda ekibe katıldım.
Bilmiyorum. Genelde Emre öyle sesleniyor. İsimlerinizi bilmiyorum. Nickname'leri biliyorum genelde.
Evet.
<laughs>
<laughs> Dope. <laughs> Çok iyi. Ben hala öğrenemedim bu arada onları. Karıştırıyorum bazen. Aranıza katıldım.
Evet.
Her akşam oynuyoruz neredeyse.
Evet.
Yazıyorum önce. Evet gel falan. Bu arada biraz benim şey oldu ama. Hani gelir eğim oturuyor ama şey hala çok gerideyim.
Eğim oturuyor. Evet.
Siz beni taşıyorsunuz biraz şu an.
Bir çıtır.
Evet, bir çıtır taşıyorsunuz.
Ama bu arada şimdi şöyle, aramıza yeni katılıp çok kötü oynayanlar vardı. Birkaç böyle arkadaşımız oldu hep.
Hı hı.
Hala oynadığımız da var bu arada. Beklentim sana karşı çok düşüktü.
Vallahi mı?
Hani çünkü CS 1.6 oynamışsın en son.
Evet.
Hani CSGO'da oynamamışsın.
Evet.
Aşırı düşük dedim, hani bir kill alırsa barışına koy. Ama sıkıntı yok. Hani oynarız, makara yaparız.
<laughs> Bir kill.
Vuruyor adam. 10 kill'i geçiyorsun.
Bazen.
Clutch alıyor. Hani anladın mı? 2v1, 3v1 alıyor.
Ama benim şey çok iyiydi ya.
Çok enteresan.
İşte catwalk ne?
Ha.
Drop ne? <laughs> Çocuk gibi her şeyi soruyorum.
Yerleri soruyor. Drop istiyoruz. Adamlar bombayı kuruyor, ondan sonra drop atıyor anasını satayım.
Drop'un hala ne olduğunu bile anlamadım. Bazen öyle bir terimsel ve refleksi konuşuyorlar ki ben hiçbir şey anlamıyorum. Zaten genelde oyun şöyle oluyor bu arada. Emre aramızda en iyi oynayan. O taşıyor.
Yok, en iyi değil ya.
Yok ya öyle sürekli.
Yok, Hasan'la Ömer benden daha iyi oynuyor bu arada.
Mesela bir hafta sonra mesela Emre demeden ona silah atacaksın paran varsa.
Evet işte ben onları şu an bilmiyorum daha.
Bileceksin mesela.
Zaten aynen. Şimdi o manuel araba kullanmak gibi. Hani mesela debriyaja basarsın, vitese atarsın.
Evet.
Debriyajdan ayağını... Tabii hepsi bunları yapıyorsun.
Düşünmeden yaparsın.
Otomatik gelişiyor ya. O da öyle bir şey. Tık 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 bakıyorsun, taba basıyorsun, kimin parası yok. Drop'unu atıyorsun paran varsa.
Ha öyle bakıyorsunuz oradan.
Tabii. Tabii çok hani tabii ilk başta mesela 15 saniyen var ya hazırlanmak için.
Aha.
Round'a hazırlanmak için.
Evet.
Yani drop atarsın, silahını çekersin. Biz onun 5 saniyesinde işi bitiriyoruz. 10 saniye bekliyoruz, öyle düşün.
Anladım. Hızlı hızlı tık tık tık.
Aynen.
Şey çok iyi değil mi? Son birkaç elde böyle bir şey oldu. Hepiniz ölüyorsunuz. Ben kalıyorum.
<laughs>
Diyorum ki ben mi kaldım tek diyorum. Gideceğim ya geri dönüyorum. <laughs> Arkadan dolaşıyorum.
Talha tek kalmış, 4 kişi var karşısında falan. Diyorum ki eli al bıçağım senin.
Bende bıçak var bir tane.
Alamayacağım biliyor. Her şey atıyor orada ya.
<laughs>
Sen zaten psikolojik olarak çöküyorum orada bir daha. Oynayamıyorum zaten.
Ele al hayat.
Bıçak stickerlı mı? Üstte şey var mı? Bıçak.
Altın altın.
Bayonet Lore.
Altın bıçağı var.
Allah.
Bayonet Lore var. 600 dolar ediyor kanka.
Bir şey diyeceğim. Ya yanlışlıkla bir
Yemin et.
Tabii lan 600 dolar ediyor bıçak.
Şaka yapıyorsun.
Tabii oğlum. 600 dolar kaç para?
Ben sana dedim ya en büyük
600 dolar.
Ananı. İyi para lan.
Tabii 600 dolar. Sen deli misin?
Ama bu bende bayağıdır var. Bu arada
22-23 bin lira.
18-19 falan diyecektim.
23 bin lira
Öyle mi?
bende çok eskiden bıçak vardı bir tane.
27.
God Life Lore. Lore'lara hastalığım var. Onu sattım. Bir tane daha bıçak vardı. O Hasan'ınkinden vardı.
Tamam.
Talon. Onu da sattım. Onları satıp bunu aldım. Onlar çok eskiden beri vardı. Ben aldığımda mesela 1500'dü o. Sonra benim sattığım zaman 9000 10.000'e falan satmıştım bıçağı. Öyle düşün yani.
Abi enflasyonla artıyor bu.
Evet.
Baksana yani.
<laughs>
<laughs> İnanılmaz ya.
Daha demin.
CS'de çok büyük bir pazar var. Mesela eskiden hesapta millet kasaları şey yapardı yani. Atardı hemen satardı veya açardı bir şey yapardı. Hani yok ederdi. Eskiden birikmiş kasası olanlar yaşadı. Kasalar o kadar pahalaştı ki millet köşeye döndü. Kasa satıp bıçak alıyorlar öyle söyleyeyim sana.
Yani şöyle o zaman her şeyi transfer edebiliyorsun oyunda.
Tabii tabii her şeyi satabiliyorsun oyunda. Mesela sana gelen skinleri sen satabilirsin mesela.
Anladım.
Ömer attı ya sana.
Anladım. Ömer'in bana attıklarını mı?
Yani Ömer Mirza bu arada.
<laughs> Tamam. Reis o zaman ben biraz gelişeyim. Ben şimdi biliyorsun eğitime başladım, sprey atma.
Tamam.
Ondan sonra smoke yerlerini öğreniyorum.
Tamam. Ya sen biz smoke'ları falan hallediyoruz. O dert değil.
Tamam.
Sen hızlı drop at.
Tamam. Drop peek miydi neydi?
Anladın mı? Yok drop el başında bize silah atıyorsun.
Hızlı gitme mi? Ha tamam. Tamam onu öğreneceğim.
Aynen. Mesela bir yere rushlayacaksak önden sen git. Ölürsen biz hemen trade'ini alırız.
Tamam bu şey gibi. Hasan'ın sana yaptığı sürekli.
Ya bak B'ye koşuyoruz kanka. Tamam mı? Girmişiz artık tünelin hani bitirmişiz.
T'de misiniz? C, T, T'siniz.
Tease. Kapıdan çıktı B'ye girdi lavuk. Ben arkadan koşuyorum. Adamı görüp geri kaçtı arkama geçti.
<laughs> Çok iyi ya.
Çıldırıyorum moruk. Böyle bir baiter yok ya.
Sonra bir küfür kıyamet <laughs> konuşmada.
<laughs> Sena tahmin ediyordur Hasan'a ne diyorum.
Bu arada duyuluyor mu sesleri onun?
Nasıl
Sövüyor ya.
<laughs> Kanka bütün
bağırıyor? Kulaklarında kendini duymuyor yani. Komşular bile duyuyordur o küfürleri.
Vallahi.
İnanılmaz.
herkese yazıyor ki bak karşıdakine küfür ediyor. Mecidiyeköy'e gel yazıyor millete.
Ama adam beni tanıdı.
Telefon numarası istedi bu adamdan. Adam bir telefon numarası yazmıyor ama rastgele yazmış böyle. 15-20 haneli yani. Arıyor. Nasıl sinirlendiyse.
Çok sinirlendim. Şahsıma küfür etti ama. Tanıdı beni. Ben zaten niye MakineTalha yazarım ki ben oraya, onu da anlamadım.
İsmini değiştirttik bu arada Talha'nın hemen.
Evet söylemiyorum onu da. Tanırlarsa bir daha sövüyorlar çünkü.
Yok gerek yok. Aynen.
Sövmeyin. Mecidiyeköy'e gelin öyle sövün. Karşılıklı sövün o zaman.
<laughs> Yüz yüze sövün. Anladın mı?
Ben biraz gelişeyim, yayın açalım.
Olur. Olur.
Bu da seyircilerimize söyleyelim buradan.
Olur. Ben zaten eskiden açıyordum bu arada CS yayını.
Evet biliyorum.
Bayağı Sena ile beraber de yapıyorduk.
Eşiniz gelip şey yapıyordu. Dodge'luyordu sizi.
<laughs>
<laughs> Çok tatlıydı o.
Sena dün de zaten
Şeyi ben hiç unutmuyorum ya. Bir sahne var.
bir şey yaptı.
Küfür edeceğim, özür dilerim. İşte Sena'nın kulağında kulaklık, Göktuğ'yla konuşuyor falan.
Anasının kuzusu yemeğini yesin diye.
Sen şey ne diyor?
<laughs> Aynen.
Öyle bir görsel var benim kafamda.
Ben Sena bana öğünümü vermişti orada. Öğün yiyeceğim.
Ha değil mi?
Kulaklığı Sena'ya al diyorum hani sen yönet şeyi.
Ha?
Göktuğ da var o sırada yayında. O da anasının kuzusu yemeğini yesin diyor.
Ha <laughs> evet.
Ben onu tam diyemedim. Ne diyor o?
<laughs> O zaman burada sonlandıralım. Reis çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim ben de konuk aldığın için.
Vallahi çok güzel bir sohbetti.
Allah razı olsun. Eyvallah.
Ağzına sağlık. Sahi Sohbet'in ilk bölümünü burada tamamlamış oluyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki konumuzu yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Emre Baş'a da çok teşekkür ederiz.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet. Kıyak oldu.
Bitir ama.
Hoca bitir hoca.
Kes kaydı kes. <laughs>